Merhaba arkadaşlar, ben Halil Hoca. Milli Eğitim Bakanlığı sınavlar ve yarı yıl tatiliyle ilgili bir açıklama yaptı. Nedir o da? Şimdi 22 Ocak'a kadar uzaktan eğitim devam edecek dedi. Yani 22 Ocak Cuma gününe kadar uzaktan eğitime bu Zoom dersleri, EBA üzerinden yapılan dersler devam edecek. Kimler? İlkokul, ortaokul, lise biliyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı ilkokul, ortaokul, liselerle ilgili açıklama yapıyor. Üniversitelerle ilgili açıklamaları ÖSYM ya da üniversitelerin kendileri kendi sitelerinde yaparlar. 25 Ocak'ta ne olacak? 25 Ocak Pazartesi günü yarı yıl tatili başlayacak ve 3 hafta sürecek. Aslında 22 Ocak Cuma günü tatil başlıyor arkadaşlar. Ama Milli Eğitim Bakanlığı resmi takvimleri verdiği için 25 Ocak Pazartesi diye onu söylemişti. Ve 3 hafta sürecek bu tatil. Normalde 2 hafta sürüyordu. Bir haftada ikinci dönemdeki o bir haftalık ara tatili oraya katacağız dedi. Tabii pandemi sürecinde ileride bu neyi gösterir? Yani 15 Şubat'tan sonra okullar açılır mı açılmaz mı? Bu tamamen gidişata bağlı arkadaşlar. Peki 15 Şubat 2021'de de ikinci dönem başlayacak dendi. Bu arada şimdi sınava girenler oldu. Bazıları da sınava girmediler. Mesela bazı okullar, liselerde özellikle sınav yapanlar oldu. Hatta ikinci sınavları bile yapanlar oldu. Ama bazı liselerde hiçbir sınav notu girmedi. Herhangi bir sınav yapılmadı. Çünkü takvim ileriye ertelendiği için de herhangi bir sınav yapılmamıştı. Burada ne dedi Milli Eğitim Bakanlığı? Sınav notu bulunmayan şubeler sınavlarını okul ortamında bakın. Yani yüz yüze olarak sosyal mesafe tedbirlerine uygun olarak seyreltilmiş gruplar halinde gerçekleştirecektir dedi. Yani her bir dönem içerisinde bir öğrencinin muhakkak en az bir tane dahi olsa notu bulunmalı dedi. LGS ile ilgili de bazı açıklamalar yapıldı. Yani LGS sınavı ile ilgili. Nedendi? Sınavlar zor olacak. Zorluğuyla ilgili artık şöyle bir şey düşünmeyin arkadaşlar. Hani bu pandemi sürecinden dolayı, yüz yüze eğitimden dolayı bazı sıkıntılar yaşandığı için acaba sınav kolay olabilir mi diye düşünmeyin. Niye? Çünkü biz dedik ki Milli Eğitim Bakanı sadece %10'luk dilimi seçiyoruz. Dolayısıyla sınav kolay olmayacak dedi. Ama soruları biraz daha kısa görebilirsiniz dedi. Yani bu uzun paragraflar, bir sayfalık sorulardan daha kısa sorular görebilirsiniz dedi. Bu da bir sinyaldi bence. Yani bir sonraki yapılacak olan LGS sınavında soruları biraz daha kısaltılmış görebiliriz arkadaşlar. Şimdiden kendinize iyi bakın diyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.